Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Önemli konular serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeni konumuz cemiyetler ve kongreler. Paylaşımda azınlıkların kurduğu cemiyetler, milli varlığa düşman cemiyetler ve milli varlığa yararlı cemiyetleri işleyeceğiz. Sonrasında ise milli mücadele hazırlık döneminde toplanan kongreler hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen cemiyetlerle başlıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra biliyorsunuz ki artık cemiyetler kurulacaktı. Bunların başında azınlıkların kurduğu cemiyetler geliyordu. Mondros Ateşkes Antlaşması demişken onun hakkında sizlere biraz bilgiler vereyim. Tarihimiz 30 Ekim 1918. Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilmişti. Osmanlı hükümeti adına imzalayan kişi Rauf Orbay olmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili bilmemiz gereken iki önemli madde, 1 7. madde, 2 ise 24. maddedir. Çünkü bu iki madde işgallere zemin hazırlayacaktı. Ki zaten cemiyetler de ona göre hareket edecekti. Şimdi azınlıkların kurduğu cemiyetlere bakacak olursak eğer. Mavri Mira kelime anlamı kara gündür arkadaşlarım. Mavri Mira İstanbul, Trakya ve Batı Anadolu'yu alarak Büyük Yunanistan'ı yeniden kurmak istiyordu. Yani biz buna kısaca Megalo ideası diyorduk değil mi? Bir diğeri Pontus Rum. Bunların amacı da Doğu Karadeniz'de bir Rum devleti kurmaktı. Ya zaten Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti bunlarla savaşacaktı. Etniki Eterya. Bu cemiyetin amacı ise Mavri Mira'ya destek vermektir. Yani Rumlara destek vermektir. Hınçak ve Taşnak. Bunların amacı ise Ermeni devletinin kurulması yönünde çalışmalar yapmaktı. Alyans, İsrailit ve Makabe ise Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurmak istiyorlardı. Azınlıkların kurduğu cemiyetlerin amaçları bu şekildeydi sevgili arkadaşlarım. Şimdi diğer cemiyetler hakkında sizlere bilgiler vereyim. Şimdi milli varlığa düşman cemiyetler, yani diğer isimleri zararlı cemiyetler. İlk cemiyetimiz Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Bu fırka Damat Ferit önderliğinde kuruldu. Bu fırka niye kuruldu? İttihat ve Terakki'ye karşı oldukları için. Çünkü bu fırka şunu düşünüyordu. Eğer milli mücadeleye destek verirsek bunlar da tıpkı İttihat ve Terakki gibi bizleri başka bir savaşa sürüklerler. O yüzden milli varlığa düşman cemiyet olarak bilinir. Kürt Teali Cemiyeti. Amaç Doğu Anadolu'da Kürt devletinin kurulmasını sağlamaktı. Sulh Selameti Osmaniye. Bunların amacı saltanat ve hilafet yanlıları, yani saltanat ve hilafeti savunmaktı arkadaşlarım. Bir nevi saltanat ve hilafet yanlıları diyebiliriz. Teali İslam keza aynı şekilde. Padişah ve halife yanlıları, İngiliz muhipleri İngiltere'nin himayesini isterken Wilson prensipleri ABD'nin himayesini istiyorlardı. Yani bu ikisi manda ve himayeyi kabul etmişlerdi. Değerli arkadaşlarım, şimdi milli varlığa yararlı cemiyetler hakkında sizlere bilgiler vereyim.
Şimdi geldik milli varlığa yararlı cemiyetler. Sevgili arkadaşlarım, Kars İslam Şurası. <laughs> Dilim dönmedi ya. Kars İslam Şurası adından da anlaşılacağı üzere Doğu'da kuruldu. Bunlar Ermeni ve Gürcülere karşı savaşacaklardı. Yani direniş göstereceklerdi. Milli Kongre. Bakın, Milli Kongre Cemiyeti'ni ben bekliyorum. Kurucusu Doktor Esat'tır. Bunların amacı basın yayın yoluyla işgallerin haksız olduğunu duyurmaktır. Ve bununla beraber Kuvayi Milliye terimi ilk defa Doktor Esat'ın raporunda geçmiştir. Anlaştık mı? İzmir'in işgali hakkında birazdan bilgi vereceğim zaten sizlere. Trakya Paşaeli Edirne'de kuruldu. Bunlar Rumlara karşı savaşacaklardı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben bunları kafamda nasıl tutacağım? Sevgili arkadaşlarım, azınlıkların kurduğu cemiyetleri bilirseniz bunları da bilirsiniz. Yani onların nerede kurulduğunu bilirseniz bunları da bilirsiniz. Çünkü bunlar onlara karşı savaşacaklardı. İzmir Müdafaa Hukuk, İzmir'in Türklere ait olduğunu savunmuşlardır. Şark vilayetleri. Ha. Şimdi Doktor Esat Işık'tan bahsettim. Önemli olduğunu açıkladım. Ama Şark vilayetleri de önemli. Yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Bunlar Hadisat ve Vatan gazetelerini çıkarmışlardır. Ayrıca Al Bayrak da onlara aittir. Yani milli mücadelenin haklılığını basın yayın yoluyla ortaya çıkarmaya çalışmışlardı. Ve bununla beraber Doğu illerinin Türklere ait olduğunu da savunmuşlardır. Şimdi bir diğeri Kilikyalılar. <laughs> Çoğu arkadaşım Kilikyalıları zararlı cemiyet olarak biliyor. Neyden dolayı? İsminden dolayı, ama hayır değerli arkadaşlarım. Kilikyalılar yararlı cemiyettir. Hatta Mustafa Kemal'i Pozantı Kongresi'ne de davet edeceklerdi. Kilikyalılar Çukurova bölgesinde kurulmuş Fransız ve Ermenilere karşı mücadele verecekti. Bir diğeri Trabzon Muhafaza Hukuk. Zaten Şark vilayetleri ve Trabzon Muhafaza Hukuk ve bununla beraber Kars İslam Şurası Erzurum Kongresi'nin toplanmasına da öncülük edeceklerdi. Dilim niye dönmüyor ya, Allah bilen vermeye. Sevgili arkadaşlarım, dediğimiz gibi Trabzon Muhafaza Hukuk Pontus Rum'a karşı mücadele edecekti. Çünkü Pontus Rum Doğu Karadeniz'de bir devlet kurmak istiyordu. Reddi İlhak Balıkesir ve Arşehir kongrelerinin toplanmasına öncülük etmiştir. Aynı şekilde İzmir'in işgalinin haksız olduğunu dile getirmişlerdir. Anadolu Kadınları Sivas Valisi Reşit Paşa'nın eşi Melek Hanım tarafından örgütlenen kadınlardır sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, İzmir'in işgali hakkında sizlere biraz bilgiler verecek olursak eğer, biliyorsunuz ki İzmir Paris Konferansı ile Yunanlara verilmişti. İzmir 15 Mayıs 1919 yılında işgal edildi. Neyi gerekçe gösterdiler Rumlar? Rumlar, Türkler Hristiyanları katlediyor iddialarını ortaya atarak İzmir'i işgale girişmişlerdir. Ancak bölgeye gelen Amiral Bristol böyle bir şeyin olmadığını dile getirmiştir. Sonraki dönemlerde ise Hasan Tahsin milli mücadelenin ilk kurşununu atan kişi olacaktı değerli arkadaşlarım. Yani İzmir'in işgali ile ilgili bunları bilmemiz yeterlidir. İzmir'in işgalinden sonra zaten Kuvayi Milliye ortaya çıkacaktı. Ne demekti Kuvayi Milliye? Milis güçler demekti. Düzensiz birlikler demekti. Halk tarafından oluşturulan birlikler demekti. Bunların başında Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe gelmekteydi sevgili arkadaşlarım. Umarım anlaşılmayan bir nokta yoktur. Şimdi gelelim Kurtuluş Savaşı'nda kongreleri. Şimdi ilk olarak 28 Mayıs 1919 yılından başlayacağız. Havza Genelgesi. Öncesinde Mustafa Kemal Samsun raporunu İstanbul hükümetine göndermişti. Ancak İstanbul hükümeti bunu umursamamıştı değil mi? Mustafa Kemal Havza'ya çekilmiş ve şunları dile getirmiştir değerli arkadaşlarım. Genelgede yer alan maddeler. Mustafa Kemal diyor ki azınlıklara hiçbir şekilde zarar vermeyin. Yoksa haklılığımız ortadan kalkar diyor. Bununla beraber mitingler ve protesto, yani şöyle diyor, protesto mitingleri yapın diyor. Artık harekete geçin diyor. Bir nevi Havza Genelgesi protesto genelgesi olarak bilinir. Anlaştık mı? Sonrasında ise Mustafa Kemal Amasya'ya gelecekti. Ve burada Cevat Abbas tarafından bir genelge yayınlanacaktı. Genelge İhtilal Beyannamesi olarak bilinir. Amasya Genelgesi'nde milli mücadelenin amacı, yöntemi ve gerekçesi belirtilmiştir. Gerekçelere baktığımızda vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu bizim gerekçemizdir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu da milletimizi yok saymaktadır. Gerekçe. Geldik amaç ve yöntemimize. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Ne demiştik? Bu maddenin amacı ulus egemenliğine dayalı yeni bir devlet kurmadır. Amasya Genelgesi'nde yer alan diğer maddelere baktığımızda ise her türlü etki ve denetimden uzak bir temsil heyetinin kurulacağı dile getirilmiş ve ayrıca güvenli bölge olan Sivas'ta da bir kongrenin toplanacağı dile getirilmiştir. Canımın cananları. Şimdi gelelim Erzurum Kongresi'ne. Havza'da bir türlü toparlayamadık ama siz anlamışsınızdır. Çünkü Havza'yı siz şöyle düşünün değerli arkadaşlarım. Protesto genelgesi olarak düşünün, tamam. Yani başlangıç Amasya ile olacak zaten. Şimdi Erzurum. Sevgili arkadaşlarım, Erzurum Kongresi. Şimdi Erzurum demişken birazcık öncesine gidelim. Az önce açıkladım. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına öncülük edenler kimlerdi? Hangi cemiyetlerdi? Trabzon Muhafaza Hukuk, Şark Vilayetleri ve Kars İslam Şurası'ydı değil mi? Bunu unutmuyoruz. Erzurum Kongresi bölgesel ancak aldığı kararlar açısından ulusaldır.
Bununla beraber ilk defa milli sınırlardan bahsedildi. Çoğu arkadaş milli sınırları misak-ı milli ile karıştırabiliyor. Öyle bir şey yok. Milli sınırlar ilk defa Erzurum Kongresi'nde bahsedildi. Ve şu durum dile getiriliyor. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Amasya'da temsil heyetinin kurulacağı dile getirilmişti. Ve burada temsil heyeti kuruluyor. 9 kişiden seçiliyor. Başkanlığını Mustafa Kemal yapıyordu. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Az önce dile getirdim. Amaç ne? Amaç toprak bütünlüğü ve bağımsızlığı sağlamaktır. Ve ilk defa manda ve himaye reddedilmiştir. İlk defa ha. Kesin bir dille zaten Sivas'ta reddedilecektir. İlk defa sınırlardan Erzurum Kongresi. Anlaştık mı? Misak-ı milli değil. İlk defa manda ve himaye Erzurum Kongresi, Sivas değil. Karıştırmıyoruz. Şimdi gelelim Sivas'a. Şimdi geldik 4 Eylül 1919 yılına. Sivas hem kararlar ulusal hem toplanma açısından ulusaldır. Sevgili arkadaşlarım. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar aynen Sivas'a aktarılmıştır. Sadece bazı değişiklikler yapıldı. Şimdi bu kongreye katılım az oldu. Niye diyecek olursanız eğer, Ali Galip kongreyi dağıtmakla görevlendirilmiştir. Yani milli birlik ve beraberliği bozmak istemiştir değerli arkadaşlarım. Ali Galip denilince aklımıza Sivas Kongresi gelecek. Bununla beraber manda ve himaye kesin bir dille reddedilmiştir. Ve ayrıca Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri tek çatı altında toplanmıştır ve milli mücadelenin parolası ya istiklal ya ölüm olmuştur. Kongreden 10 gün sonra İrade-i Milliye adında gazete çıkarılmıştır. İrade-i Milliye denilince aklımıza Sivas gelecek. Ali Galip denilince aklımıza Sivas gelecek. İstanbul ile bağlantı kesilince Damat Ferit istifa etmiş ve milli mücadelenin ilk siyasi başarısı ortaya çıkmıştır. Sonraki dönemde Ali Rıza Paşa hükümeti ile Amasya görüşmeleri gerçekleşecekti. Canımın cananları. Bunları açıkladık. Mustafa Kemal hakkında soru gelirse ben şöyle bir soru bekliyorum. Mustafa Kemal aşağıdaki kongrelerden hangisine katılmamıştır? Mustafa Kemal'in katıldığı kongreler şöyle değerli arkadaşlarım. Erzurum, Sivas, Pozantı ve Afyon'dur. Pozantı'yı biliyorsunuz ki Kilikyalılar Mustafa Kemal'i davet ediyor. Afyon'da Batı Anadolu'daki kongresidir. Anlaştık mı? İkisinde de başkan değerli arkadaşlarım. İki kongrenin başkanlığını Mustafa Kemal yapacaktır. Ve paylaşımı şu sözle bitirmek istiyorum. 1930 yılında Mustafa Kemal'in yapmış olduğu açıklama: evvela millete tarihini, asil bir millete mensup bulunduğunu, bütün medeniyetlerin anası olan ileri bir milletin çocukları olduğunu öğretmeliyiz.
Yani geçmişi bilmeden geleceğe yön veremeyiz, bugünü kavrayamayız değerli arkadaşlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.